Toplu bir orman video kaydına başlamış bulunmaktayız.
Sen bisiklette giderken kaskla mı kamera var?
Gözlük. <laughs> Ne bu şaşkın şaşkın kaldı öyle. Ay kırmızı kırmızı fadelerinle Murat'ım göz dolduruyor yeni kreasyonuyla. Bandırma Mudanya. Bir kaybolma olayından sonra saat 12.30 biz daha Bandırma'nın girişindeyiz. Faaliyete ancak başlamış bulunmaktayız. Evet. Mudanya Bandırma. Evet tamam, Akın'la Murat da geldi. Tamam, basıyorum hocam. Video kaydındayım.
Kayıtta ben gözüküyorum değil mi?
Dutlimanı'na ilk iniş. Sıcaklık 10 derece, hissedilen 5 derece. Ekim'in 5'i. Olmaz böyle bir soğuk hava. Rüzgar, sert rüzgar. Tam da burundan yiyoruz rüzgarı. Evet, oldu be. Görüşürüz arkadaşlar. Bir geçin bakayım. Yandan çarptı. <laughs> Bak. Arkadaş yandan çarptı diyorum Serkan. Deniz manzarasına doğru gidiyoruz ama ortamın pek keyfini çıkaramıyoruz. Evet. Aa. Nedir ya? Bu kadar da sert hava mı olur? Böyle bir havada uzun zamandır bisiklete bindiğimi hatırlamıyorum. Denize açık, kuzeye bakan yamaçtan gideceğimiz için 2 gün boyunca tam burnumuzdan kuzey rüzgarını yiyeceğiz. Hakim kuzey rüzgarı 25 Bizim hızımızla birlikte bayağı bir soğuk hissettiriyor. Burası çok şirin bir köy.
Beni çek beni.
Atlamışlar ha. Şurada köy kahvesine atlamışlar. İnanamıyorum buna.
Bence o ilacı bir an önce alın. Oldu mu? Nerede ki? Verdim. Verdi. Çektin mi balaba?
Belebekleri çektim. Şimdi de videoya. Üstüne bir de onları bir de videoda çektim. Belgesel bile yaptım onlardan. Daha ne yapayım?
Daha artık ne istiyorsun? Bu normalde şey falan değil yani kalp krizi riskini falan. Şunu bir
Atok, sende su var mı fazla?
İster misin sana çek? Gelin oraya. Gitmeyin oraya kadar. Sen bisiklette giderken kaskta mı kamera var?
Gözlük. <laughs> Ne bu şaşkın şaşkın kaldı öyle. <laughs>
Gözlükte kamera var.
Sen de şeyde nerede kamera var dedi. Gözlükte dedim. Böyle böyle durdu kaldı öyle bir dondu. Donmayı da ben de böyle videoya kaydettim bayağı bir.
Sen bokunu çıkardın mı işin?
<laughs>
Gözlükte yakında kirpikte falan yapacaksın. <laughs> Lensime taktım kamera.
Kirpik ucu yok, şeye takacak o. İri, iri.
Ha, göze takacağım böyle şak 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 şak.
Dişine takacak böyle.
İkinci kere burada patlamıştı galiba.
Yok, hatırlamıyorum burada.
Buralarda bir yerde patladı. Çok yakışıklı çıkıyor muyum abi?
Burada değil de çok geride bir patlamıştı.
Atok hocam transit gitti. Ya ayıptır be, burada video çekiyoruz ya.
İnsan bir kameraya bir şey der.
Ha, bir bakar, gülümser, bilmem ne yapar, bir şey der. Daha kaç? Bir 15 kilometremiz falan var. 15 kilometre var. Ama arada şey var, Kurşunlu var. Kurşunlu'dan sonra birazdan Kurşunlu'ya varmak üzereyiz o zaman. Şu ilerideki...
Yemek noktası.
Ha, ileride şey vardı ya. Ne derler şuna?
Teknelerin şey.
Ha, teknelerin bittiği yer. 3-4 kilometre falan var herhalde.
Aktif 26 milimetre.
Nasıl 26? 25'e 600. Şu renkler, keskinlik falan bilmem ne, ekranda gördüğüm kadarıyla mükemmel. Bakalım TV'de falan nasıl çıkacak bunlar. Video. Biraz durun da muhabbet edek bari. Murat'a doğru geçin. Aha.
Zincirim attı benim.
Niye?
Ha?
Niye?
Bilmiyorum, attı sonra düzeltti.
Zincirim attı niye? Yani ne bileyim, zincire sormak lazım.
Niye? Ondan sonra düzelttim.
Yok, düz giderken mi vites değiştirirken mi?
Vites değiştirdikten sonra galiba.
Kurşunlu'ya bir 3-4 kilometre falan kalmış olması lazım. Doğru mudur?
Kurşunu da yemek mi yiyeceğiz?
Ha.
Bence yemeyelim. Şöyle bir şey var. Ama zaten öğlen ya. Değil mi çalıyor?
Telefon mu çalıyor?
Ha, benim telefon çalıyor.
Tamam yeriz ya, yeriz.
<laughs> Go Johnny go go go.
Öğlen yemeği.
Da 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 da.
Bazen telefonu açmak istemiyorum yalnız. <laughs> Öyle bir sorun var.
Aa bu şey.
<laughs> Chuck Berry şey.
Kurt Adam'ın müziği değil miydi?
Yok yok, şeyin müziği bu. Şeyde çok. Ha, Back to the Future'da çok kullanılıyor. Bizim hanım aramış olabilir telefonda zaten şimdi.
Bence bir bak istersen.
Bakayım artık, videoyu da kapatayım. Evet.
Toplu bir orman video kaydına başlamış bulunmaktayız. Bandırma Mudanya arası Kurşunlu'ya 10 kilometre kala. Hayda ver. Çekiyor mu? Çekiyor. Ay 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 aman. Ay Murat'ım sen de geç. Sağdan. Sen de çık. Ay kırmızı kırmızı fadelerinle Murat'ım göz dolduruyor. Yeni kreasyonuyla. Murat'ım kırmızı kreasyonuyla.
Ve ohoy. Mini bir rampa geldi karşımıza. Evet efendim. Ve coşkuyu vermiş bulunmaktayız.
Şimdi yeşilden bir yokuş daha.
<laughs> Murat'ım da kameralar oynuyor. Kreasyonuyla bastı gidiyor Murat'ım. Koptu gidiyor. Bak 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 bak, bu da kameralar oynuyor. Çıkış çok uzun sürecek mi? Acaba 7'ye kadar hava kararmadan varabilecek miyiz? Bayramdere'ye.
Deve dikeni var orada. Oradan geçelim dur. <laughs> Elif abla tozu dumana katarak gidiyorsun ha.
Ha. Bir deve akar. Deve de akıyor.
Kurşunlu'ya varana kadar tabii ki saat 3.30. Gene de bir saatte buraya gelmiş olmak da bir şey. Başarı. Birinci vitese kadar düştük. Deniz kenarı, ormanların içi, doğayla baş başa kimseler yok. Yandan rüzgar yiyoruz ama rüzgar da biraz azaldı sabaha göre. Sabah çok daha sert esiyordu ve soğuktu. Şimdi biraz daha 2-3 derece daha sıcaklık yükseldi. Biraz da rüzgar azalınca biraz da vadilerin korumasına giriyoruz tabii. Abi ne ya? Taştan bir yol. Allah Allah. Ama bozuk. Anam. Buraya kadar yol çok düzgündü ya. Yumuşacıktı. Yolun bu bölümü biraz coşkulu olmuş tabii. Atak hocama da buradan selam olsun. Aşk olsun Atak hocam ya. Bunu yılda 2 kere 3 kere yapıyoruz. Gelmedin yani şuraya. Bu videoyu da vereceğim sana. Haberin olsun.
24 kilometrelik yolu haybeye dönmüş olduk yani etraftan bir köprüyü geçebilmek için. Arada nehir. Hiç bakmadan videoyu açtım sözüm ona da bakayım. Gerçekten açtım mı acaba? Gözlüğün videosunu.
Deneme sürümü.
Deneme sürümü 2. İnşallah açmışsam sen şu an çekiliyorsun.
Buradan soldan dönüyor olmamız lazım. Sola değil mi? He? Ne sağ abi, sol işte.
Çamlıca. Peki bunlar nereye gidiyor?
Bak bunlar da burada işte.
Kaşarlı tost var onun için. Uygun.
Kaşarlı tostsa hayır demeyiz ya.
Çay içmiyor muyuz?
Çay da tabii beraber.
Çay da içeceğiz, tost da tabii ki hepsi.
Ama bu sefer ödeme kalkarken.
Yeri gelir ben öderim, yeri gelir o öder. Sorun değil ya.
Bazen ben ısmarlarım, yeri gelir ben ondan yerim.
Bazen ben ısmarlarım, bazen ben ısmarlarım, genellikle o ısmarlar. İstiyor musunuz bak kaşarlı tost yapın.
Tabii ki ya.
Evet. E söyleyin lan içeri.
Lafı olur mu ki? Söyleyin işte herkese.
Söyleyin
Herkes kaşarlı tost istiyor.
6 tane kaşarlı tost.
6. Ve çay ve bilimum soğuk içecek.
Bol kaşarlı parası sorumlu işte.
<laughs> Bilimum ne varsa.
Ne var?
<laughs> Bir o ne var?
<laughs>
Ya ben şeyi unutmuyorum.
Bakın sokacağım sorunu söylüyor size.
Öksüz doyuran değil, öküz doyuran.
Yedi göllerden aşağı indik abi.
Bugün sen ısmarlarsın, yarın ben senden yerim.
Melen tarafına geçiyoruz. Oradan Devrek'te Devrek motoru deyip döneceğiz.
<laughs> Sistemi öyle kurmuş.
Abi nasıl acıkmıştık biliyor musun? Zaten o yol gitmişti. Tam off-road yaparak aşağı indik. Yedi göllerden Melen tarafına.
Off-road.
Melen diyor işte neydi? Mengen. Mengen tarafına.
Menemen.
Mengen o yol ayrımına indik, oradan Devrek tarafına sardık. Fakat senin mantı nasıl acıkmıştı?
Aa, ben de istiyorum.
Abi bir yere geldik. Maskeli maskeli.
Gel oğlum gel. Yolluk.
Abi ne kadar et varsa hepsini yaptım diye.
Kaşarlı.
Kaşarlı.
Kestim
Değil mi?
adam şaşırdı. <laughs> Yap diyor ya.
Ne varsa yap.
O nasıl acıkmıştı?
<laughs>
Bir tane kalmadı abi.
Başka başka Ebru hakkında söyleyeceğim bir şey daha var mı hocam?
Ver sana sana.
Yok abi. Yok abi.
<laughs>
İyi kızdır ama değil mi? Çok sever.
Evet, çok seversin.
Aa yok. Bak şimdi Ebru'yu söylerim, gelirim ama severim.
Neyi anlattı? Ben duymadım.
Ebru benim arkadaşım, has arkadaşım. Ben söyledim mi?
<laughs> Ha, öyle.
Onu baba.
<laughs> İnşallah şu gözlük kaydediyordur da ben yoldayken direkt bastım buna.
Bunlar nasıl yemez?
Bir kaydetmiyorsa var ya.
Vallahi
Sen de nasıl yuttun bunu hocam ya vallahi?
yok abi o.
Hain ceviz.
Vallahi kaydediyor ya, süper.
Ya işte için söylüyorum ya. Tenkit ederim abi.
Süper de kaydetmiş ha.
O da benim tenkit.
Vallahi kaydetmiş, süper, şahane ya.
Ama severim abi.
<laughs>
Has arkadaşım.
Seyrediyorsun.
Kayıtta şu an. Yok, görüyorum, ışığının yandığını görüyorum.
Dostluğun bir sorunu tanıyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Ne dediniz hocam? Siz hangi olaydan bahsettiniz?
Vallahi acıktım.
Ya etlerden bahsettim. Kötü bir şeyden bahsetmedim ki.
Kaç kişisiniz?
2.
Yok yok.
<laughs> Ama 5 kişilik Ebru var. <laughs>
Yok. Ebru, ben, Sertaç, Zafer, 4 kişi.
1 artı 4.
4.
1'e o tosta bak, o ne ya?
Kaydı alabilir miyim?
Yok o kadar kocaman da yarım ekmek çeyrek isteyelim ha. Dur attırmadan hemen videoyu kapatıyorum.
Evet, söylesene.